YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Ne oldu? Ne oldu? İyi mi Mustafa? Bir şey mi oldu? Apar topar niye çağırdın? Cevap versene kadın.
Kanla yazılan hikayeler kanla silinir. Sevgiyle yazılan sevgiyle.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Sen kendi kaderini kanla yazmışsın. Kendi kanından, canından olana bile acımamışsın. Bir yol tutturmuşsun da dönüşü yok gittiğin yolun. Vaktin varken dön. Kimsenin ahını alma.
Deli deli konuşma. İşine bak sen.
Getirdin mi?
Ne yapıyorsun sen ya?
Kızım sen delirdin mi? Gel de kendi gözlerinle gör diye çağırdım seni. Eşarp meşarp bahane.
Neyi görecekmişim?
Yaklaş. Yaklaş bak ne diyor.
Sayıklıyor mu?
Yaklaş dedim.
Maria. Maria. Maria.
Bu hikaye burada bitmeyecek. Kocamı kimseye yar etmeyeceğim, anladın mı?
Maria. Maria.
Mustafa.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.